Selamlar millet. GTA 5 playlist videolarımıza her zaman gibi hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Videoları beğeniyorsanız, keşfeten denk geldiyseniz bir fırsat verin, biraz izleyin. Umarım siz de bizim gibi eğlenirsiniz. Like, yorum atarak, özellikle abone olarak da destek olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Hadi bakalım. Şu anda uçuyoruz. Zaten başlıkta yazmışımdır.
3.
Yani uçuyoruz dedim.
Onu bunu boş ver de millet birbirine çarpmazsa sevinirim.
Şeyde uçuyoruz. Yarışta.
Ben yine sonuncuyum arkadaşlar. Kimse sonuncu değil. Yani boşuna sonuncuyum diye üzülmeyin. Birazdan çünkü ben sonuncu olacağım.
Neden?
Çünkü yok neden?
Olur olur yeriz.
Ne bileyim ben.
Kaplumbağa
Kaplumbağa dedi.
Ben haklıyım değil mi?
Bak rüzgarımı al arkadaş.
Lan vurma dedim.
Yanımdan geç.
Geçerim kardeş, sen ayıp ediyorsun.
Bak
Bak.
Ben
Bak.
sonuncuyum şu an.
abi.
Ya abi o kim vurduysa amına koyayım
<laughs>
İsmet, İsmet ne yapıyorsun canım?
beni sikti ya.
İlhan abi sonuncuyum.
İyi bok yedin İsmet.
Sonuncu benim.
Bu ne lan?
Oo çok eğlenceli.
Yavaş gel be insafsız.
Lan! İlhan abi sonuncuyum abi, salar mısın?
Uçan arabalar amına koyayım ya.
İsmet sen eninde sonunda geçeceğim beni adım gibi biliyorum, o yüzden dert etme.
Anasını satayım.
Tamam.
Uzaylı gibisiniz lan arkaya bakınca.
<laughs> Uzaylı bokları.
Lan vurma.
Ya beni düşüren kimdi? En sonuncu beni
Ya
Uzaylı bokları.
yaptı ya.
niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun oğlum? Niye vuruyorsun?
Enver amına koyduğum, niye vuruyorsun?
Niye vuruyorsun diyene çok
Pınar.
Oğlum güçlü vurmadım oğlum, gaz kestim yemin ederim.
güzel bir cevap var. Vurabiliyorum ki de vuracağım.
Oğlum geç yanımdan.
Niye vuruyorsun?
Ben niye hala uçuyorum lan?
Al rüzgarımı git. Bak solumu sana açık bıraktım.
Geçemiyorum ki.
Ben altıncıyım lan.
Yedinci benim çünkü.
Ne haber Hakan?
İyidir sen.
Ananı sikeyim, ne oldu bana?
Ne oldu sana?
Ne bileyim, aracın önü takıldı amına koyayım.
Uçuyoruz lan. Aa, geleceğe dönüş filmi. Aa!
Kaçtır bu?
Bu ileriye dönüş.
Bir dakika, ben niye uçamadım?
5'e bas İsmet, 5 tuşuna.
İki tur kanka.
Ben niye uçamadım hala onu anlamıyorum.
İki tur, iki tur. Sen
5.
Tamam kanka.
fakirsin, fakir. Sen geleceğe dönüş yapıp
Altıncı yaptın beni.
Doldur arabaya amına koyayım. Araca gaz doldur.
Abi çok saçma.
Kodumun aracına gaz doldur İsmet.
<laughs> Uçan arabalar ileriki yıllarda gazla çalışacak.
Gaz gaz LPG amına koyayım.
LPG.
Mansur abi bundan sonra ne var?
Ona da zam gelir merak etme.
Geldi zaten. Mesela benim götüm LPG ile çalışıyor.
<laughs> Aynen.
Kanka pardon vallahi <laughs> hızımı alamadım.
Hakan.
Eyvallah.
İnsani yarışalım, insani yarışalım, insani yarışalım, insani yarışalım.
Ben AFK bırakıyorum, race bitince gelirim.
Kanka biz arkadan gelene güvenmiyorum.
Niye İsmet?
Yarış sevmiyorum ben.
Kaan değil mi o?
Kano.
Amına koyayım seni İsmet.
Tamam. Ona güvenmiyorum.
Ben de arkamdan gelene güvenmiyorum.
Mahsun abi.
Özür özür özür.
Orta.
Özür, kontrolü kaybedince sana vurdum.
Mahsun abi.
Abi zaman farkı var.
Ney?
10 saniye fark atmışsınız bana ya.
Ben AFK'yım. Yarış bitince gelirim.
Abicim, abicim valla oyundan düşersen diğer oyuna bekletme bizi. Ben sana onu söyleyeyim sadece.
Yok.
Sağ yukarı, sağ yukarı.
Ay, hareket ediyorum.
Amına koyduğum üstümden çekil.
Lan.
Üstüme çekiyor piç.
Hakan başka gezegene uçarak gidiyor amına koyayım.
<laughs> Uçabiliyor. Kilo gidiyor amına koydum, sana mı soracak?
Leş gibi harita ya.
Siki var uçuyor, sana mı soracak? Değil mi Hakan?
Çekil
Ya Enver abi
Tuna.
lan, vuracağım ha.
bitirsenize.
<laughs> Götündeyim Tuna, geliyorum.
Lan git.
Ne yapayım?
Allah'ım inşallah bundan sonra.
Parkur yapıyorum.
<laughs> Parkur yapıyorum. Yavaş tamam.
Diyor bana sanki elinde olan bir şey.
<laughs> Uç git. Boşluk ya, sür git.
Aman abi.
Lan oğlum alttan alttan vurma.
<laughs> Alttan alttan laf sokuyorlar.
Alttan alttan vurma.
Bak Enver neredesin lan?
Üstündeyim.
Ha göremiyorum seni amına koyayım.
Abi bir 10 saniye farkımız var. Onu bir indirsek ya.
Aramızda halledelim onu.
Azaltanın amına koyayım.
İlk tur bitmedi daha değil mi?
Sanmıyorum. Bitmedi.
Şimdi mi bitti? Aynen.
Bitecek. Bitti mi?
Daha çıkmadı.
Abi İlhan dur.
Sana. Kaplan ya gitti.
Rüzgarlar
<laughs> Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Orada değildim ben. Ben orada değildim. Videosu var. Videosu var. Videosu var, ben orada değildim.
Bende de var.
<laughs> Videosu var. İlhan playlist video izleteceğim.
Ben de izleteceğim.
Tamam.
Dokunmuyorum bak ibnelik olmasın.
Tamam ben de dokunmuyorum. <laughs>
Amına koydum. Amına koyduklarım. Bana hiç şey demeyin. Bana
Ben dokunuyorum abi bak. İstediğiniz kadar şey yapabilirsiniz.
Şu dakikadan sonra
Benim sikime taşağıma denk kardeşim, ben vururum.
Şu dakikadan sonra laf söyleyeni sikeyim. Arkamdaki push gibi.
Yapma yapma yapma. Benim de arkam var.
Nasıl kötü koydum ama.
Benim de arkam var diyor.
Benim de. <laughs> Biz aşiretiz lan.
Benim de arkam var şu an.
Amına koyayım. Ay, gülmekten öleceğim anasını satayım. Alo.
Gülme o zaman.
Alo. Alo.
Alo.
Konya yolunda.
Alo'nu sikeyim ne alo alo ama. Alo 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 Graham.
Ovalıyorum ovalıyorum çıkmıyor.
Graham. Alo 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 alo. Ay ananı sikeyim gene vurdum ön tarafı.
Ampataka.
Kaan ne yapıyorsun Kaan?
Hayır vurma bana. Vurma bana. Gider misin acaba?
Ananın amına yarrağım gitsin amına sikeyim ya.
Hayda. Hocam
Beşinci oldum ya anasını sikeyim ben öyle checkpoint'in.
Anasını satayım.
Abi
Kalkmadı.
Ne?
Ben öne çarptım ya.
Bu nasıl bir cümle?
Ama araba kalkmadı, ne yapayım?
Kaan Allah'ından bul Kaan.
Beyler, kalkmıyor.
Senden ben de kaldıramadım ki.
Hayda.
Kanka ben kaldırabiliyorum. Sen çarpmışsın o ayrı bir şey bence.
Ben de gülemiyorum.
Ya birincilik gitti. 1000 lira gitti ya.
Oğlum ben de birinciliği kaybettim. Lan siker. La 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 la.
Nasıl indiriliyor?
Yapma.
Bu araba nasıl indiriliyor la?
Ya 8 5 8 5.
Bak 8 5 yukarı 8 aşağı.
Ya CTRL'de oluyor. Shift CTRL'de oluyor.
Allah'ım vereceğin arabanın anasını.
Ya bak aynı Enes, aynı Enes anasını satayım.
8'e full basarsan
Ya araba kötü.
Ya aynı Enes amına koyayım.
Ya tamam
Çocuk değiller mi? Hepsi aynılar ama.
Abo neler
O nasıl ya?
Arabalar kaçıncı Enes oldum.
Amına koyayım.
Çok girdim artık amına koyayım.
Çocuk.
Ya.
Arkadaşlar 10 saniye 3 saniye indirdim. Bir bekleyin.
Arkadaşlar amına.
Geliyorum ama.
La hayır ya.
Önde kaplan mı var?
Hayır.
Arkada sen varsın.
Önde Enver var.
Şeyin Kaan'ın önünde, Kaan'ın önünde ben varım.
Enver var önde.
Kaan'ın önündeyim, Kaan'ın.
Benim önümde sordum zaten. Enver'i ne yapayım? Enver'inden sonra
Enver ışınlana ışınlana gidiyor. Ben korkuyorum Enver'den.
Amına koyayım 5'e basıyorum iniyor.
5'e basıyorsun iniyor mu? Sen bir kontrol ettir. Yani
Motoru indireceğiz 10.000 TL.
Sen bir ürolojiye görün. Bu yaşta olacak iş değil yani.
<laughs> Aynen öyle. Bir de 5'e basıp iniyorsa sıkıntı büyük yani abi. <laughs>
Motoru indireceğiz İsmet 10.000 TL.
4 saniye 1 saniye indirdim amına.
Ben aranıza sızdım.
Bu kırmızılı kim önüm? İsmet ne yapıyorsun amına koyayım?
Çaktırma.
<laughs> İsmet'e bak İsmet'e. İsmet şu önümdeki sarılıyı oyna, sarılıyı önümdeki bak bak.
Oho yetişmem imkansız gibi bir şey benim.
Hayır hayır hayır.
Sarılı bak görüyor musun?
Alperen dördüncülüğü versene.
Aman nasıl?
Sen bana bok yetişirsin bu arada.
Ya oğlum ben rüzgar veriyorum ama bana da
<laughs> Alma alma bedava mı lan, alma amına koyayım.
Uçuyor amına koydum ama bak. Uçuyor uçuyor.
Ya yapma.
Ben
Amına koydum.
Oh!
Uça uça gidiyor ya.
Dur ya yarrağımı ye.
Abi.
Göt dönen önüme önüme kırıyor.
Önün önün ön kırıyor.
Ben ikinci oldum kardeşim, ben ona bakarım.
Ya abi ya.
Ay.
Birincilik kaçtı ya. Ya hep senin yüzünden var ya Kaplan. Hep senin yüzünden.
Ben de ya Kaan ben çarpmasaydım ben birinciydim. Fark atmıştım fark.
Sen de kaldıramıyorsun.
Niye alamıyor?
Ya
O bitirmedi ki.
Allah'ım ya. Enver abi yaptığın hareket.
Ben atladım ya Enver abi.
<clears throat> Millet buraya kadar izlediyseniz like, yorum atarak özellikle abone olarak destek olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın demeden önce Discord'a gelerek daha hızlı bildirimlerden, paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. TikTok, Instagram ve Twitch'ten de takip ederek destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.